Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımızın merak ettiği bir konu var. Kabine toplantısı nasıl olacak, ne zaman olacak, ne zaman bitecek, bu toplantıda hangi kararlar alınacak, tüm ayrıntıları sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce şunu da söylemek istiyoruz. Kabine toplantısı bittiği anda sizleri bilgilendireceğiz hem de ayrıntılı şekilde. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayınız. Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim arkadaşlar. Kabine toplantısı e, bugün itibariyle akşam saatlerinde toplantı başladı ve toplantıda sonra ne zaman açıklama yapılacak o tam olarak bilinmiyor. Çünkü e, çoğunlukla Cumhurbaşkanı Erdoğan kameraların karşısına geçiyor. Yaklaşık yedide sekizden sonra, yani on dokuz sıfır sıfırdan sonra açıklama yapıyor. Peki kabine toplantısında neler konuşulacak? Kabine toplantısında illerin durumu konuşulacak. Yani illerin durumu derken nasıl? Biliyorsunuz ki iki haftada bir bu yasaklar güncellenecek illerin durumuna göre. Ve son günlerde de e, birçok ilimizde vaka sayısında artışlar var. Yani bir ilimiz ortadayken yüksek riskli illere çıktı neredeyse. Bu nedenle bu illerimize yeni yasaklar gelebilir. Yani yeni yasaklar dediğimiz olay şu: biliyorsunuz ki ülkeler, e, illerimiz dört kategoriye ayrılıyor. Düşük, orta, e, yüksek ve çok yüksek olarak ayrılıyor. Yüksek ve çok yükseklerde ayrı yasak oluyor. Hafta sonu ayrı yasak oluyor. Okullar için ayrı bir yasak oluyor. E, düşük ve orta riskli illerde okullar için ayrı, e, hafta sonu için ayrı bir yasak oluyor. Bununla alakalı mesela şu anda orta riskten yüksek riskli illere geçmiş illerimiz var. Bunlardan birini sadece örnek verebilirim. Mesela Bursa diyelim. Orta riskten yüksek riskli ile geçti. Bu ilimizde mesela yeni yasakların gelmesi e, mümkün. İstanbul'da yüksekten çok yükseğe geçti. Bu ilimize de yeni yasaklar gelebilmesi mümkün. Bununla alakalı işte bu toplantıda konuşulacak. Gerek okullar, gerek e, kafe, restoran gibi yerlere konuşulacak ve bununla alakalı bir açıklama yapılacak. Videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri bilgilendireceğiz. O yüzden bizleri takip edin. Görüşmek üzere.